Evet arkadaşlar, ikinci bölümde kaldığımız yerden devam. Ah, bakalım şimdi ne yapacağız? Hiç gene mermi yok, bir şey yok. Elimizde bir bıçakla devam ediyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Ee, burada bir şey yok galiba. Mermi falan hiçbir şey yok. Ayin yeri gibi bir şey. O Miranda anaya şey yapıyorlarmış. O tüm fotoğraflarını evlerde gördüğümüz, o fotoğraflarda gördüğümüz kadına tapıyorlarmış. Rose'u ara görevimiz. Yani bizim bebeğimizi arayacağız bakalım da gidecek hiçbir yer yok. Burası ayin alanı, evet. Ceremony site. Orası kilitli tabii ki. İlginç bir heykel var burada. Buraya gidelim bakalım. Açılıyor mu burası? Yok. Şurada bir şey var. Ha, bunu kaldırmak için yine başka bir alet lazım. Bura açılıyor mu? Yok. Traktörden bir şeyler aldık. Parça falan. Gidecek bir yer. Neresi kaldı? Burası var. Ne bu? Köy ve sakinlerini korumak için bu koruyucu keçileri kurban ediyoruz. Onlar her kim yok ederse Miranda'nın ga- e, gazabına uğrasın. Evet. İlginç. Aa, yok oldu lan. <laughs> İlginç. Evet. İlginç mezarlar falan var. Acayip ortam yapmışlar. Ha, bura galiba ha, buraya bir şeyler bulacağız.
Guess this leads to the castle.
Burası şatoya doğru gidiyor galiba dedi. Evet. Burası var. Buraya bakalım. Burada bir ayin yeri. Evet. İlginç fotoğraflar var. Bakire arması. Onu oraya koyacağız galiba. Evet. İlk parçamızı bulduk. Oo, güzel bir pompalı bulduk.
Okay.
Kayıt yeri de buraymış. Hemen kaydımızı edelim. Güzel. Kaydımızı ettik. Diğer tarafa çıktık değil mi lan? Allah Allah. Ha, şuradan evet. İlk parçamızı bulduk. Şurası açılıyor mu? Oraya bakalım. Burada bir şey lazım. Ee, buradan devam edelim bakalım. Evet, burada kesin bir şey olacak ya. Mermimizi yenileyelim biz. beş mermi alıyormuş toplam. Evet. Şurayı bir kapatalım biz hocam da. Şimdi ya yaratık falan gelir, hiç uğraşamayız. Allah Allah'a geldi ha. Evet. Mayın. Oo, bak bu iyi işte. Mayın. Mayını nereye koysak ki ya, dur bakayım. Mayını çıkalım. Biri geldiğinde koyalım. Pompalımızı alalım.
Allah. Allah. Evet. Geliyorlar, kaç. Kaç kaç Ethan kaç. Ethan dört yönünde kaç Ethan. Buradan çıkış yok mu? Kötü oldu. Bu kötü, bu çok kötü oldu. İlla bizi buradan götüreceksin değil mi? Aferin. <laughs> Oyunun şeyine kapıldım şu an, evet. Kaçtım kaçtım. Burası nere?
Close the door.
Allah, biri çıktı.
Please.
Kapıyı kapat lütfen. Evet, kapattık hemen.
What are you doing here?
Da ne işiniz var burada? Cidden ne işiniz var? Bir adam var.
Please, don't hurt us.
Whoa. It's okay. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors?
Harbiden öyle.
No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked.
Quiet girl. He's an outsider.
Oh. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk?
No. One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house.
Shh! Quiet! Must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open.
Evet, kapıları açacağız. Bakalım eve girmeye çalışacağız. Adam öldü ölecek. Buradan bir çıkış var, hemen gidiyoruz. Bıçağımızı aldık. Evet. Hemen açamadık. Burada bir barut bulduk. <coughs> Tuvalet bura, evet. Lan, lan yanlışlıkla sıktım be. <laughs> Yanlışlıkla sıktım. Ha, bura burayla mı açılıyor? Yok. İkisini de içeri sokmadım. Abi kapıyı açacağız önce değil mi biz? Evet. Açtık. Gelin hemen gelin.
Come on, it's clear.
Hurry!
Çabuk olun hemen. Kurt adamlar gelmeden. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Took your damn time.
Oh, you're welcome.
Lan hem ya, ya yardım ediyoruz bir de laf yiyoruz anasını satayım. Ee,
He's not used to relying on other people. I'm sorry.
sıkıntı yok bacım.
We'll be safe in here, won't we?
Safer here than out there, that's for sure.
Yani aynen. Sen dışarıda olmaktansa.
Hey, do you know anything about what's going on around here?
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us, but...
Nobody's answering.
Father? We have to get inside.
Tamam, hemen içeri giriyoruz.
Hello? Anybody home?
Maybe a familiar voice. Luiza! Open up! It's me, Elena!
Aha, biri çıktı.
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Julian, calm down.
Who's this?
A friend!
Stay back.
Father! For God's sake, Julian, let us in.
No, no, they'll smell the blood. You'll endanger us all.
My father will die out here!
But that's not my problem.
What's going on?
These people want to let a dying man into our home.
Come now, these people are our friends. Go on, go inside. Come now, this way. You're not from this village.
Uh, no. I'm Ethan.
Julian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan.
Evet. En azından güvenli bir yere girdik yani.
Wait here. I'll check on the others.
Tamam. Dışarıda olmaktansa evet, burada bir kayıt yeri daha var. Hemen üstüne yazalım, kaydedelim. Güzel. Bekle dedi. Diğerlerine bakacağım. Ne var başka? Hmm. Biri kaybolmuş. Onun hakkında bir şeyler var. Köyün fotoğrafları var. Derken geldi galiba. Evet. Buradan dedi. Evet. Çok acayip işte ya, ortamlar falan. Çok korkunç yani. Ev bile korkunç yani. <laughs> Evet.
Come inside, the others are waiting.
Evet. Allah'tan bari sıcak bir ortama girdik.
The fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed.
Derken
Quiet, Anton! He helped Leonardo and Elena.
We were doing fine by ourselves.
Please, Ethan, take a seat.
bir zahmet, evet.
Is this all that's left? From your entire village?
All that's left? All that's left? There is no one left! A worthless invalid, a stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing and expect to be all safe? There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow, Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxana!
That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here.
Whatever.
Can someone please tell me what the hell is going on here?
We don't know. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they, they kept coming.
Wait, Louisa, where is your husband?
And
Did they...
no, no, he, he is out there. Somewhere. He, he went to get help. Yes, yes, that's, that's it. He, he went to fetch help.
Let us pray. For him. For all of us.
Good idea. Come. Gather.
Evet.
Great ones, hear our voice. Together as one in reverence, call on thee within the endless dark
We to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice and await the light at the end.
In life and in death, we give you glory, Mother Miranda.
Sizi öldüren karıya şey yapıyorsunuz ya. Böyle şey mi olur? Dua ediyorsunuz. O da bir acayip.
That prayer. I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
You mean the hag? <laughs> Um, bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it shall protect us.
Aha. Aha, adama bir şeyler.
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
Adam dönüştü. Adam kurt adama dönüştü, evet. Allah seni kahretmesin.
Elena, no, stay back!
No, let me go!
Olacağı da buydu.
They'll kill us both! We have to go!
Geliyor oğlum, kaçın. Ay anasını oğlum, pompalıya geçsene ya, dur. Ee, cephane üret üret üret. Ay anasını ya.
Let him go!
Evet, kız sıktı, helal olsun lan kendi babasına.
Elena?
I said no!
Helal olsun vallahi.
Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing.
Evet. Adam hala yaşıyor oğlum.
Elena, Elena, no. There's nothing you can do.
Bırak artık gidelim.
This entire place is collapsing.
İyi, kapı demirdenmiş Allah'tan.
You couldn't save him. He was already gone.
Leave me alone.
No, we're getting out of here. Together.
Nasıl bir köy arkadaş? Herkes kafayı yemiş. Evet.
I gotta get out of here.
Buradan çıkmamız lazım. Motoru çalıştır. Çalıştırmak için anahtarı bulacağız değil mi? Ee, hemen etrafa bakalım. Anahtar nerede? Burada. Ee, burada mı ki acaba? Hemen çekmeceleri kontrol edelim. Şurada bir şey var. Ee, o para bulduk. Romanya parası galiba. Aha, anahtar. Kamyonet anahtarı. Güzel. Ee, bir dakika, bir şey mi var arkasında bunun? Aha. Bura lan böyle. Allah Allah. Dur bakayım, incele. Oo, tornavida bulduk. Güzel. Güzel. Mermi falan aldık. Ee, geri dönüyoruz hemen. Ev yanıyor. Çöküyor. Hemen arabayla çıkmamız lazım.
Damn, the fire's moving fast.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Çalıştır şu lanet olası arabayı.
What are you thinking?
Step back. We can bust out with this.
Evet, başka çaremiz kalmadı zaten. Bas oğlum gazla. Ver gazı oğlum. Bir daha. Aha. Oluyor derken bir daha yapmamız gerekiyordu ama araç düştü, devrildi. Sıkıştık.
Are you all right?
I'm, I'm fine. Let me back up again.
The fire. There isn't any time.
Araç dönmez oradan artık ya, evet.
Nowhere to go but up.
Yukarıdan başka gidecek yer yok. Hadi. Çık oğlum. Bir taraftan parmağımız yok zaten, zar zor tırmanıyoruz.
Grab on. Hurry.
Kızı da aldık. Devam et.
Let's move. Don't worry, and try not to breathe in the smoke.
I know. Thank you, Ethan. You're kind.
Derken evet şey kırıldı.
Come on, it'll hold. There, that's our way out.
Thank God. But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them. There's too many.
Hey, hey, don't talk like that. We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle.
No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father?
Aha, adam hala yaşıyor lan.
Elena, no. That's not him.
Gitme gitme.
Not anymore.
He said my name. Father!
Wait, it's not safe! Oh!
Ay anasını, niye gidiyorsun işte ya? Al işte olacağı oydu.
Stay there! Come on, give me your hand.
Ethan, go! Save your daughter!
Elena, don't give up! Reach for me! God damn it!
Niye böyle bir şey yaptın kız ya? Ah Elena ah. Evet.
Why is everyone dying on me? This is... This is just too much.
Evet. Bir acı sonla bitti.
I just don't get it.
Bakalım dışarılar e, bir taraftan yaratık kaynıyor dışarıda. Nasıl gideceğiz? Nasıl yapacağız?
This place has gone mad.
Harbiden öyle yani. Ne?
Why the fuck is this happening again?
Bakalım.
<sighs> Shit!
Evet. Şurayı açacağız. Tornavida. Parçayı aldık. Şatoya giden yola. Allah, ses geliyor. Kapıyı açıyoruz.
Oh, who's there? Oh, stop! Mother Miranda!
Ne oluyor lan?
Hey!
Ana. Mother Miranda mı? Miranda ana. Bir göründü böyle bize, bir güldü gitti.
Who, who was... What was that?
Galiba oydu herhalde ama tam ar- arkasından anlayamadık, yüzünü göremedik. Silahımızı alalım da biz. Burada yaratıklar vardı en son. Devam ediyoruz.
Aa, kadın orada. Bura kapanmış.
Death. Yes. Death has visited them all.
Kadın Kadın iyice kafayı yemiş, evet. Kim yememiş ki? <laughs> Buradaki herkes öyle ya. Bura açılmıyor değil mi? Hmm. Ne yapacağız? Şeye gidelim. Şu şato şeyini açalım. Evet. Ah. Bunu da böyle açacağız. Bir dakika lan bu. Ha. Tamam. Tersten göründü gibi oldu. Aha, açıldı vallahi ha. Şu lanet köyden e, şükür gidiyoruz artık.
Nothing but blood and death.
Evet.
Huh?
Evet arkadaşlar, buradan devam edeceğiz ama bu bölüm artık şatoya doğru gidiyoruz. Evet, burada bu bölümü keseyim. Çok heyecanlı ilerliyor. Ben de farkındayım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Çok aşırı gerilimli, aşırı heyecanlı yani. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendim tabii. Resident Evil beni yine şaşırtmadı. Çok kaliteli olmuş. Diğer bölümde görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like e, beğenmeyi e, unutmayın. <laughs> Şu an konuşamıyorum bile, o kadar heyecanlı ki. Evet. E, görüşürüz arkadaşlar.